Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Sizlere çok kolay yöntem ile e, görsel olarak da şık ve güzel görünen bir baklava tarifi hazırladım. Buyurun şimdi hep birlikte tatlının yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle şerbeti hazırlayarak işe başlıyorum. Bunun için tencerenin içerisine dört su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı suyu alıyorum. Bir dilim limonu ekliyorum. Şeker eriyene dek karıştırıyorum. Ocağa aldığımda fokur fokur kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar en kısık ayarda kaynatıyorum. Daha sonrasında soğumaya bırakıyorum. Bakın bu şekilde miktarı gittikçe azaldı ve rengi koyulaştı. Şerbet soğurken hamurunu yoğuruyorum. bir adet yumurta, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt. bir yemek kaşığı sirkeyi de ilave ediyorum. bir çay kaşığı karbonat ekliyorum. iki çay kaşığı da kabartma tozu ekliyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Mutlaka kontrollü olarak ekleyelim. Farklılık gösterecektir. Ben toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak pürüzsüz bir dokuda hamur olacak şekilde yoğuruyorum. Bu tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik iki yüz mililitredir. Çay bardağı ise yüz mililitredir. Malzeme listesini yazılı ve ölçülü olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Yoğurmuş olduğum hamuru hiç vakit kaybetmeden hemen masanın üzerine alıyorum. Parçalara ayırıyorum. Her bir parçayı güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getiriyorum. Toplamda beş adet bezeye denk gelecek şekilde eşitliyorum. Hamurun dört tanesini nişasta serpmiş olduğum tepsinin içerisine alıyorum. Bir tanesini hiç beklemeden hemen açma işlemine başlıyorum. Açarken nişasta kullanıyorum. Buğday veya mısır nişastası hiç fark etmez. Elinizde hangisi var ise onu kullanabilirsiniz.
Oklava yardımı ile incecik tül gibi olana dek açıyorum. Sadece beş sefer hamuru açarak koca bir tepsi, görseli şahane bir baklava elde etmiş oluyorum. Dilerseniz hamurunu bu şekilde akşamdan hazırlayıp e, dolaba kaldırıp ertesi gün açma işlemine başlayabilirsiniz. O şekilde dinlendirmiş de olursunuz. Bu tatlıyı ister pişirip isterseniz de hiç pişirmeden dondurucuda muhafaza edebilirsiniz. Hamuru açarken nişastasını ilk başta ayarladığım için daha sonrasında gördüğünüz gibi nişastaya ihtiyaç olmuyor. Sizlerin de o şekilde yapmasını tavsiye ederim. Daha sonrasında nişasta serptiğinizde hamuru çürütüyor. Bu yüzden en başta nişasta oranını ayarlayalım. Bakın elimi altına tuttuğumda tül gibi incecik oldu. Yeteri kadar büyütmüş olduğum hamuru dörder parmak genişliğinde olacak şekilde şeritler halinde kesiyorum. Hamuru şeritler halinde kestikten sonra videoda gördüğünüz şekilde her iki tarafından ortaya doğru hamuru büzüştürüyorum. İki ucunu birleştiriyorum. Hamurun baş kısmına hafif iri çekilmiş olan cevizden ekliyorum. Üzerini kapatıp hafifçe dolayarak ilerliyorum. Bu şekilde sardığımda güzel bir görüntü elde etmiş oluyorum. Geri kalan tüm hamurlara aynı işlemleri uygulayarak bitiriyorum. Dilerseniz farklı şekiller de verebilirsiniz. Diğer dört bezeyi de aynı şekilde açıyorum, kesip şeklini verip tepsiye diziyorum. yüz gram eritilmiş tereyağının içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırdım ve hamurların yüzeyine bolca sürüyorum.
Daha sonrasında yüz elli derecelik alt üst ayarı açık ısınmış fırında kontrollü olarak pişiriyorum. Herkes fırınını tanır. Herkesin fırınının pişirme, e, süresi ve derecesinin oranı inanın farklılık gösteriyor. Ben buna kendim bizzat şahit olduğum için, e, süre belirtmiyorum. Şimdi benim fırınımda yüz elli derecede pişiriyorum. Tatlı nar gibi kızardı. Fırından aldım. İlk beş dakika sıcağının çıkmasını bekledim ve kenarda soğumuş olan şerbeti üzerine gezdiriyorum. Şerbetledikten sonra en az bir gece dinlendirirseniz çok güzel kıvamını almış olacaktır. Tabii benim o kadar vaktim olmadığı için hemen üzerinde Antep fıstığı tozu ile süslüyorum. Dilerseniz kaymak ile, dilerseniz dondurma ile servis edebilirsiniz. Hemen bir tanesini alıp sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Henüz şerbetini bile çekmedi. Ben çekimi devam ettirdiğim için, ama siz imkanınız, vaktiniz varsa mutlaka bekleyin. Sadece beş bezeden koca bir tepsi tatlı elde ettik. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Farklı görüş, öneri ve yorumlarınız varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın. Burada benimle kalın, hoşça kalın.